Genetik test yaptırmadığınız kimseyle evlenmeyin. Evlilikle de ilgisi var.
Şöyle, boşanmalar çok fazla arttı Ferda Hanım.
Evet.
Herkesin kimyası birbirine uymaz.
Uymuyor.
Sizin kimyanız farklı, benim kimyam farklı, benim beslenmem farklı, sizin beslenmeniz farklı. Her gıda herkese de yaramaz.
Evet.
Her kimya birbiriyle uyum sağlamaz. Evlilik çok büyük bir karardır. Bizler genetik testlerle kişilerin psikosomatik tabanını görürüz. Burada kişinin agresif mi, örnek veriyorum bipolar mı, örnek veriyorum sınırda kişilik bozukluğu mu var, çoklu kişilik bozumu mu var.
Gözüküyor.
Bunların hepsini görüyoruz tabii tabii. Yani siz biriyle evlenmeden önce bakın bu kadar çok kadın ölümlerinin ve şiddetlerinin arttığı dünyamızda lütfen genç kızlarımız evlenmeden önce, erkeklerimiz keza öyle, lütfen genetik testlerinizi yaptırın. Bir önlemdir, koruyucu önleyici bir sağlık hizmetleridir. Aynı zamanda evleneceğiniz kişinin sağlık tablosunu da görmüş olursunuz.
Esra Hanım dedi ki evlenmeden bu testi yaptırın.
Evet.
Karşınızdakinin nasıl biri olduğuyla ilgili de size fikir veriyor.
Evet.
Boşanmaların bu kadar arttığı bir çağda kiminle evlendiğinizi bilirsiniz diyor.
Evet, önlem alırsınız. Kesinlikle öyle.
Çok ilginç.